Jighead mi kullanmalıyız, mafsallı ağırlık mı? Bu ikisi arasında bir fark var mı? L R F avlarında bunların etkisi var mıdır? Gelin birlikte inceleyelim. Jighead ağırlıkları kullandığımız silikonları doğrudan etkiliyor. Düşük gramajdaki jigheadler aksiyonu düzgün verirken yüksek gramajdaki jigheadler aksiyonu ve sunumu oldukça bozuyor. Şimdi su altındaki davranışlarını beraber inceleyelim. İlk olarak bir gramlık jighead suda, küçük zıplatmalarda ve büyük zıplatmalarda kuyruk yapısı hep havada. İşte aradığımız aksiyon tam olarak bu. Küçük zıplatmalar, büyük zıplatmalar ve su altında süzülüşü. Düz sarım. Jighead ağırlığını arttırdığımız zaman aksiyonda biraz bozulmalar yaşanabiliyor. Şimdi dört gramlık bir jighead deniyoruz. Gördüğünüz gibi suyun dibine dalar dalmaz sahtemizin kuyruğu yine yere indi. Su altında gezdirdiğimiz zaman bozuk bir aksiyona sahip. Zıplatmalarda ya da büyük zıplatmalarda kararlı bir aksiyon sergilemiyor. Dolayısıyla jigheadlerde ağırlık arttığı zaman aksiyon bozuluyor. Gelin şimdi mafsallı ağırlıkları inceleyelim. Mafsallı ağırlık suya dalar dalmaz kuyruğu havaya kalkıyor. Aradığımız aksiyon tam olarak bu. Küçük zıplatmalar.
Ya da büyük zıplatmalar.
Hepsinde kuyruğu havada. Dipte sürünürken oldukça güzel bir aksiyon oluyor.
Mafsallı ağırlıkta mafsal ve silikon ayrı çalıştığından dolayı ağırlığın silikona bir etkisi yok.
İşte bu yüzden kararımız mafsallı ağırlık. Mafsallı ağırlıklar daha avcı. İçeriğimizi beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve like atın. Ve eğer herkesten önce videolarımızı görmek istiyorsanız zil tuşunu da açabilirsiniz. Bu videolara çok emek verdiğimizi biliyorsunuz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.